Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şöyle diyelim, camide veya başka bir yerde cemaatle namaz kılarken cami gibi safların düz olması, sık olması, omuzların bitişik olması, aynı hizada kılınması namazın tamamlayan güzelliklerindendir. Cemaat sevabını ziyadeleştiren özelliklerdendir ama hiçbir zaman namazın farzlarından vaciplerinden değildir. Dört mezhebe göre bu böyle kabul edilmiştir. Yani farklı söyleyen biri yoktur. Kaldı ki şöyle bir e, cevap da var. Namazın ayakta durmak, kıraat okumak, ruku yapmak, secde yapmak, abdest almak gibi çok önemli farzları var. Bu farzların yanında e, namazın cemaatle kılınırken safların düzgün olması, bitişik olması aynı hükümde bile değildirler. Biri namazın rüknüdür, şartıdır. Öbürü de namazın müstehaplarındandır. Dolayısıyla abdest almadan teyemmüme bile geçilebiliyor zaruret halinde. Aynı şekilde eee ruku yapmadan ima ile namaz kılınabiliyor, secde yapmadan ima ile namaz kılınabiliyor, yani namazın farzları ve rükünlerinden bile zaruret olunca belli bir taviz verilebiliyorsa, çok rahat bir şekilde saf konusunda ciddi bir sağlık sorunu olduğu biliniyorsa, bu dedikodu ile değil de sabit bir şekilde safların bir arada olmasından sıkıntı olacak şeklinde bir bilgimiz varsa, biiznillahü teala hiçbir sakınca olmadan dağınık bir şekilde de olunsa namaz kılınmış olur, cemaat sevabı elde edilmiş olur, camilerimiz Allah'ın izniyle ihya olmuş olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.